Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte boğazlıyan için detaylı olarak hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteorolojinin internet sitesini açıp Yozgat Boğazlıyan'ı seçiyoruz. Boğazlıyan'la ilgili bazı bilgiler hemen karşımıza geliyor. Bu bilgiler rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi Boğazlıyan'ın temel bilgileri. Boğazlıyan'da havanın programı anlık olarak karşımıza geliyor. Bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık değeri, hadisesi, yağış miktarı, nem oranı, rüzgar ve basınç gibi değerlere de erişim sağlayabiliyoruz. Boğazlıyan hakkında 5 günlük tahmin burada yer alıyor. Beklenen hadise, sıcaklık, nem, rüzgar gibi değerler karşımıza gelirken varsa geçmişte gerçekleşen bazı veriler olan uç ve ortalama sıcaklık verilerine de erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu tablo her gün saat 14'e kadar Türkiye saatiyle güncellenmektedir. Detaylı bilgi için meteoroloji internet sitesini ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.